Bu kuruma girerken bir yemin etmiştin, hatırlıyor musun?
Hiç aklımdan çıkarmadım ki.
Göreve tekrar döneceksen o yemini tekrar etmen gerekiyor.
Metni ekrana yansıtalım mı başkanım?
Gerek yok. Ezberindedir.
Bismillah. Devletin milli güvenliği ile ilgili istihbaratın derlenmesinde ve ülkemiz aleyhine yürütülen faaliyetlere karşı koymada görevli olan, gizlilik içinde çalışan, feragat, sabır ve disiplin isteyen, faaliyet alanı tüm dünya olan milli bir kurumda görev almanın bilinci ve şuuru içinde bu şerefli Kur'an, bayrak ve silaha el basarak, anayasa, kanunlar ve talimatların öngördüğü şekilde hiçbir şahıs ve zümrenin etkisinde kalmadan yalnızca milli menfaatlerimiz yönünde görevimi ifa edeceğime, görevimi hayatımdan bile önde tutarak son nefesime kadar devletimin emrinde olacağıma, bu yolda benim ve ailemin şehadet ve esaretini göze alarak, esaret altında dahi teşkilatımın sırlarını ifşa etmeyeceğime, dünyanın neresinde olursa olsun teşkilatın uygun göreceği görev yerime itirazsız gideceğime, aldığım görevi yeri ve zamanı düşünmeden hangi şartlar altında olursa olsun küçümsemeden noksansız en iyi şekilde yapacağıma, bana tanınan hak, yetki ve her türlü imkanı kanun ve mevzuata uygun olarak kullanacağıma ve bunları hiçbir surette şahsi çıkarıma alet etmeyeceğime, teşkilatın itibarına gölge düşürecek hakaretlerde bulunmayacağıma, namusum, şerefim ve tüm kutsal değerlerim üzerine yemin ederim.
Teşkilata tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. Bana güvendiğiniz ve tekrar şans verdiğiniz için minnettarım.
Bu saatten sonra hata yapma lüksün yok. Eğer ettiğin yemini, verdiğin sözleri unutacak olursan, teşkilatın bir mensubu olarak değil, aşağılık bir mafya mensubu olarak muamele görür ve cezanı çekersin.
Anlaşıldı efendim.
Yolumuz uzun, hedefimiz net. Bu hedefe ulaşmak için gerekirse Hamdi'yi bile gözden çıkaracağın günlerin geleceğini unutma.
Baba. Baba.
Gelin bakalım çocuklar.
Canım ne oldu? Ne yapıyorsun burada? Niye buraya geldik? Bir şey mi oldu evde?
Çocuklar hadi siz yukarı çıkın. Hadi bakalım.
Hamdi?
Evi taradılar.
Ne? Kim cesaret edebilir buna?
Adamları yalnız kalmamı beklemişler. İçeriden biri sattı beni.
Kimse yapamaz, kimse cesaret edemez buna.
Ettiler. Ama bulacağım.
Ben bir çocuklara bakıp geleyim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Sedat, Sedat neredesin sen Allah'ın cezası? Evi basmışlar, Hamdi'yi öldürmeye kalkmışlar. Bak yine bu senin işin mi yoksa? Çabuk beni ara.